altmış sayısının dörtte biri ile ikide birinin toplamı kaçtır? altmışın dörtte biri ile altmışın ikide birini bulalım. Daha sonra toplayalım. altmışın dörtte birini bulmak için altmışı bir, iki, üç, dörde bölmeliyiz. Bir sayıyı dörde bölmek için iki kere ikiye böleriz. altmışı ikiye böldüğümüz zaman otuz, otuzu da ikiye böldüğümüz zaman on beş. altmışın dörtte biri on beştir. Yazalım buraya. altmışın ikide biri yani yarısını bulmak için altmışı ikiye böleriz. altmışın yarısı otuzdur. Onu da buraya yazalım. Şimdi altmışın çeyreği olan on beş ile altmışın yarısı olan otuzu toplayalım. otuz, on beş daha, beş, dört, kırk beş eder. Doğru yanıt C seçeneğidir.